Merhaba arkadaşlar. Bugün Kubik iki üç dört Player oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Benim tablet biraz kasıyor, o yüzden sıkıntılı geçebilir. Ha, bu arada kardeşlerim de yanımda, onlarla birlikte oynayacağız. Eğer görürseniz üç kişi falan kardeşlerim var. Evet, bu oyun nasıl açılıyor? Hiç daha önce oynamadım. Aç Asmin.
Hmm, bakıyorum. Yemek oynayalım mı?
üç oyuncu. Ben maviyim. Hayır, ne istiyorsun? Pizza al.
Ne istiyor ya? Ne istiyor?
Al, ne istiyorsun? Sosis.
Benimki ne istiyor? Ha, pizza.
Sosisimi niye aldın? Arkadaşlar bu videonun devamları zaten daha sonra gelecek. Daha bir sürü video çekeceğiz.
Eyvah. <laughs> Benimki ne istiyor? Tanılamadım.
Seninki şey istiyor.
Hı.
Ee, hamburger.
İyi. Ama gelme tamam. Ama nerede burada?
Hı.
Al bakalım.
Ben on oldum. Bu bitmedi gitti o oyun. Son üç saniye, bir saniye bitti. Kazanan ben.
Olamaz. Olmadı. Olamaz.
Ya reklam. iki dakikalığına videoyu durduruyorum. Reklam bittiğinde geri döneceğiz. Evet, reklam bitti. Videomuza devam ediyoruz. Asmin aç. Menüden. Turnuva murnuva yok mu ya? beş oyunlu, altı oyunlu.
Sen tavuk tavuk.
Tamam, tavuk oynayalım bu sefer de.
Tavuk.
Bu oyunu daha yeni e, yüklediğimiz, daha önce hiç oynamadığımız bir oyun.
Üç.
Yani bu video e, bu hani hiç çekmiyordum böyle videolar yani. Gel buraya.
Ben yedi oldum.
İki ya.
Gel buraya.
İkiyim ben. Şimdi üç.
Daha yirmi altı saniye var. Ben de benim.
Üç.
Benimsin.
Benimsin.
Mizgin'in oldu. Ver onu. Ver onu. Aa, ama ben kazandım. Mizgin en küçük kardeşim yine sonuncu oldu. Ama hala gülüyor gelmesine rağmen. Ne oynuyor? Motobisiklet.
Ama ya.
Ya onu bilmiyorum.
Num num num. İki, üç kişi. Ama ya ben kırmızı olmak istiyorum.
Bir şey olmaz. Drift zamanı. Piş.
E, e.
Bum. Ben birim.
Oy. Eyvah bana ben. Hayda.
Yani bu oyunu o kadar da iyi oynamıyorum. Çünkü yeni başlam başladığım bir oyun ve daha önce hiç oynamadım.
Beyim.
Önceden Stickman Party, iki üç dört kişilik oyunlar, kafa topu, Free Fire falan oynuyordum. Yani bunu daha önce hiç yüklememiş, yüklemediğim bir oyun.
Eyvah eyvah.
Yerden devam ediyoruz. Reklamı geçtim. Şurada ben interneti kapatayım ben. Canavar kamyonlar. Acaba nasıl?
Ay bu çok.
Ay ben maviyim Mizgin sen.
Aa, ben, ben de kırmızıyım.
Al.
Ay.
Ben yandım.
Ay, gitme gitme. Bu oyun çok zor abi.
Bence de.
<laughs>
Ama süreli bir de.
Süresiz olsaydı yine. Eyvah eyvah.
Kim kazandı? Mizgin kazanmış.
Hayır. Oha.
Küçük kardeşim kazanmış.
Eyvah.
<laughs> Ne bu? Ne geldiyse restoran gelmiş. Ne bu? Hangi? Aa yine oyun, oyunu. Neyse devam edelim artık.
Mizgin seninki hamburger istiyor.
Hangi hamburger bu mu?
Ne istiyorsun? Sosis.
Hayır. Benim ne istiyor benimki? Döner.
Çok. Asmin geldi benim alanıma Mizgin.
Döner. Ay şimdi döner.
Ay yanlışlıkla bunu aldım.
Şimdi ne istiyorsan? Döner mi? Ne döner? Yine mi döner istiyorsun?
Pizza.
İstiyorsun pizza. Pizza mı istiyorsun ben?
Ben ya ay onu yanlışlık yaptım. Asmin'e bak ya, eksi dört. Bir de öbür kardeşime hava atıyordu on olduğu için.
Ay sıfırım. Eyvah! Ama yapamam.
Ne oldu? Ağlama ağlama. Niye bıraktın oyunu?
Yapamam.
Oynama Mizgin. Oyna işte, oynama diyorum.
Ama yapamıyorum ya.
Hadi kazı, abladan öndesin ama. Abladan öndesin.
Eyvah.
Aa, ablayla işte Mizgin Mizgin'le o öbür kardeşim aynı. Like.
Ya
Evet, ne oynuyorum? Futbol. Aa, ikiye bir mi? Hadi. Hayır, yiyemem.
Kırılmıyor.
Aa, kendi kalesine attı.
Ya ben yapamam.
Hayır yaparsın. Tamam hadi başlayın. Hadi Mizgin bak gol atacaksın.
Ben yapamam ya. Sen beni arıyorsunuz. Ben yapamam.
Senle ablasınız ha ikiniz.
Ben yapamam.
Hadi gol atıyorsun.
Yapamam. Yapamam. Yapamam.
Bak gol attın. Hep sen yendin ama abi sendin biliyor musun? Bak.
Ben değilim.
Bak mavi kazandı.
Bak mavi kazandı. Bak. Hayır hayır bu oyun oynamam. Aslında ben yeşil değil miydim?
Evet sen yeşildin, ben kırmızıyım.
Ben kırmızı oldum.
Kırmızı olacaksın, geç kırmızıya. Aslında geç geç kırmızıya, Mizgin geçsin. Aa bak Mizgin bu oyunda çok iyi.
Otobüse ilk binen.
Of. Bunu yapamam.
E ben de yapamıyorum ama. Tamam kardeşim vazgeçti, oynamıyor mu? O sen tankta çok iyisin ama.
Hangisi? Ee, ben duydum.
Ama ikinci oldun sen. Tam ikisi de oynamıyormuş.
Ben oynuyorum.
Müzik. Üç player niye açtıysam ben. Bu nasıl hadi. Aa, Mizgin bir önce oldu kırmızı. Tamam bekle açayım. Oynadılar yani. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah sizin için güzel geçmiştir. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize iyi günler. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.